Annem?
Trambolin.
Çağan. Düşersiniz ama.
Yok, düşmek istemiyoruz.
Düşmek istemiyoruz.
Düşersiniz.
Evet, ben de ama
Düşersiniz Çağan.
Karan benim bütün yatak örtümü, yastığımı hepsini atıyor yere.
ne?
Zıplıyor yatağımda.
Ha.
Başlayacaksın mı?
Başlayacağım ya.
Kolay gelsin.
Akşam misafir gelecek.
Anca abla. Kolay gelsin. Ceylin de uyuyorken. Hop.
Ben kazandım.
Çağan kazandı. Hayır, Çağan kazandı.
Ben de kazandım. Hepimiz kazandık.
Hepimiz mi kazandık? Allah!
Allah.
Karan dikkatli ol. Yavaş annem, yavaş.
Ben bunu devledim otobüslerim.
Yavaş. Çağan yavaş. Karan yavaş.
Trambolin.
Trambolin aynen.
En çok ben kazandım.
Evet.
Hepimiz kazandık.
Yavaş Karan. <laughs> Bu sefer Karan kazandı.
Ben bu sefer ben kazandım.
Kim geldi?
Kim geldi? Anne çok kapıyı aç. Kim geldi? Kim geldi? Ben hiç kimse gelmemiş.
Aşağıdan mı çaldı?
Aşağıdan ya. Kapı açtırmak için çalıyorlar.
Ha. Ben de şaşırdım. Devam.
Anne sen gitsin. Annenin da oynayacağım. Ben kazandım.
Neden?
Seni çünkü ben burada yatakta.
Neden? Hayır canım. Önce Çağan zıplıyordu zaten. Hadi bir daha. Uhu!
Önce ben kazandım.
Hadi en çok ayakta kalan kazanır. Çağan.
Dedi yaptı.
Yavaş, yavaş Karan. Birbirinize zarar verirsiniz. Dikkat et.
Anneciğim in şu an.
Hayır. Beraber.
Ay.
Hop. İkiniz de kazanamadınız.
Anne çünkü benim doğum günüm yarın.
Yarın senin doğum günün mü?
Evet, benim yarın doğum günüm var.
Sana her gün doğum günü oğlum.
Ama Ayşe doğum günü ve Ayşe papitona vardır.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bizi takipte kalın. Evet.
Papitona.
Hop hop hop. <laughs> Çarpıştınız mı? Tamam, bir şey olmaz, kalk. Annem sen çok yaklaşıyorsun Çağan'a. Hadi kalk, tamam bir şey olmadı, geçti. Hadi sarılın. Sarılın hadi geçsin. Sarılın. Yavaş yavaş. Sarılın, düzgün sarılın, yavaş olun. Evet, aferin size. Birbirinizden uzak durun anneciğim. Çok yaklaşmayın zıplarken.
Ay bana.
Karan sen yaklaşıyorsun Çağan'a, uzak dur. Evet, en son düşen kazanacak arkadaşlar. Çağan kazandı.
Ben kazandım.
Hayır, atlamayacaksın. En çok ayakta kalan kazanır. <gasps> Çağan yavaş. Hadi başlayın tekrar.
Kazandım. Ben kazandım.
Karan. Hayır, oturan değil, ayakta kalan kazanır. Anladın mı? En çok zıplayan kazanır.
Yok, zil çalmıştı. Birileri çalmıştı. Ben kazandım. Anne birileri çalmıştı sonra zil çalmıştı.
<laughs>
Birileri çalmıştı. Anladın mı?
Ne yaptık biz bugün? Nereye geldik? Anlat bize.
Çalma.
Başka?
İtalya.
Başka? Bir tane bebek var sanki burada.
Burada. Ceylin de.
Ceylin da yeni mi doğdu?
He. Ben de bebek istiyorum ben de Ceylin gibi.
Öyle mi? Yavaş yavaş.
Hop. Ya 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 yapma.
Hop. 1, 2, 3. Ne oldu? Hop.
Kalk hadi.